Merhabalar, Saray Jant'a hoş geldiniz. Ben Mustafa Saray. Jant lastik sektöründe yaklaşık 20 yıldır Sakarya'nın Erenler bölgesinde hizmet vermekteyiz. Baba mesleğimiz olan bu mesleği sürdürmekteyiz. Bugün size burada yapmış olduğumuz hizmetlerle alakalı detaylı bilgi vereceğiz. Jant yenileme ihtiyacı olan müşterilerimiz bize geldiğinde araçlarına emanet jant lastik takarak gönderiyoruz. Müşterilerimiz hiç beklemek zorunda kalmıyor. 2 iş günü içerisinde jantlarını boyanmış, CNC'si yapılmış, balansları yapılmış bir şekilde montajlıyoruz. Firmamızda hemen hemen her araca uygun ikinci el ve sıfır jant mevcuttur. Müşterilerimiz deforme olmuş jantlarını değiştirmek istediklerinde takas imkanı da sağlıyoruz. İstedikleri jantı seçip buradan takabiliyorlar. Aynı zamanda üzerlerindeki jantları da ikinci elden biz takasa alabiliyoruz. Sökme takma balans işlemini profesyonel ekipmanlarla yapıyoruz. Bu işlem sırasında jantlarınızın çizilmemesi, lastiklerinizin hasar görmemesi çok önemli. İtinalı bir şekilde çalışıyoruz. Jant düzeltimi konusunda yaklaşık 20 yıldır jant sektöründe olduğumuz için birçok çeşitli fazla yamuk, göbekten yamuk jantlar geliyor elimize. Bu jantların da düzeltimini profesyonel ekipmanlarla yapıyoruz. Jant CNC işlemi yeni nesil jantlarda jantın yüzeyinin parlatılması işlemi. Elektrostatik boyamada çok fazla deformasyona, çok fazla dış etkene maruz kalan jantlar kısa zamanda parlaklığını, boya özelliğini kaybetmemesi için elektrostatik boyanması gerekiyor. Müşteri isteğine göre fren merkez kleperlerini çeşitli renklerde boyasını yapabiliyoruz. Jantları 200 derece fırınlama sebebimiz jantların yüzeyinde oluşan kumlama deliklerinin daha iyi dolması ve boyanın iyi tutunması için uygulamış olduğumuz bir sistem. Müşterimizden teslim aldığımız jantları ilk önce kumlama işlemi yapıyoruz. Kumlama işleminde jantların üzerinde herhangi bir boya kalıntısı kalmaması gerekiyor. Daha sonra jantlarımızı elektrostatik toz boyayla boyayarak yaklaşık 200 derecede pişiriyoruz. Çift renk jantlarda bunu da başarabiliyoruz. İç kısımları farklı renk ve dış yüzeyleri parlak olarak bu şekilde çalışmada yapabiliyoruz. Bu profesyonel hizmetten faydalanmak için Sakarya Erenler'de olan firmamıza tüm değerli müşterilerimizi bekleriz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.